Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün günlerden Ayvalık. Beraber Ayvalık'tayız. Ayvalık'ı gezeceğiz. Böyle mini bir Ayvalık turu yapacağız. Arkada annem, babam ve kardeşim var. Geldiğimiz gibi ne yapıyoruz? Çok ses var. Ayvalık tostu yemeye gidiyoruz.
Şu evin şirinliğine bak Ayloş.
Evin şirinliğine bakayım Nenoş'cum.
Baksana ne kadar.
Ay çok tatlı. Gerçekten çok da güzel yapmış, mor mor. Ayvalık'ın sokakları o kadar güzel ki gideceğimiz yere gidemiyoruz. <laughs> Sürekli durup bir şey çekmek istiyorum. Baksanıza çok keyifli değil mi şurada oturup bir şeyler yiyip içmek? Akşam var ya, düşünemiyorum burayı. Efsanedir. Burası bit pazarı sokağıymış ama şu anda kurulmamış. Biz mesela arabayı da şeye bıraktık. Pazar yerinin otoparkına. Adam dedi ki saat 5'te gelin. Pazar kurulacak dedi. <laughs> Dedik peki abi sen öyle diyorsan ne yapalım yani. Şu an daha biz böyle şu an saat 11. O yüzden çok açılmamış gibi. Buralar bence öğleden sonra akşama doğru falan daha hareketli ve şey oluyor. Çünkü genelde işte denize giriyorlar. Akşam yeme içme eğlence kısmı daha güzel oluyor yani.
Migros'un önüne mi geçelim?
İyiymiş meyhane adı. <laughs>
Tostçular hangi tarafta?
Şurada hemen sokakta indi. Biz Tostçular Çarşısı'nı tercih ettik. Zaten her yerde var Ayvalık tostu da, bakalım nasılmış. Gidiyoruz ve deniyoruz. Hemen böyle sahilde Migros'un yanında arkadaşlar.
Puanı 2,5.
Burada böyle yan yana bir sürü şeyler var böyle büfe gibi, ya büfe gibi değil, büfe <laughs> yerler var. Biz internetten baktığımızda Eymen en iyisi diyordu. O yüzden biz de şimdi Eymen'e geldik. Aslında iki tane tost söyledik. 4 kişiyiz ama çok fazla yemek istediğimiz şeyler vardı. Onu böyle ilk önce tam getirecek. Ben size göstereyim diye sonra keserim dedi. Çok tatlı bir çalışanı vardı. Bakalım gelsin ve deneyelim. Beni netliyor mu ya? Netliyoruz değil mi?
TL.
Oh, bol soslu.
En son süsleme olarak da
Ağzım sulandı şimdiden. Bayağı güzel gözüküyor.
teşekkürler.
Çok iyi değil mi ya? Bayağı güzel. Arkadaşlar bu nedir? Yani gerçekten bu nedir? O kadar güzel gözüküyor ama nasıl yendiğine dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Yenmesi bence çok zor olabilir. Bunu nasıl yiyebilirim?
İnsan.
Üçü de şu an var ya bana bakıyor deli gibi. <laughs> Ekmeği o kadar güzel ki.
Ne ya?
Gerçekten ekmeği çok güzel.
Herkes memnun.
Turşulu kısım çok iyi. Ayransız olmaz. Aa, ekşi ekşi çok güzel. Deniz bunu asla içemez biliyor musun? <laughs> Bir kere onu ekşi ayran içirimdeki bu ayran bozulmuş.
Ya.
Bu arada fiyatları da böyle arkadaşlar ve bence gayet de makul yani. Güzel çünkü aşırı derecede dolu dolu. Tamamen doyarsınız. Eğer Cunda'ya gitmek isterseniz de bakın şurada tam olarak yazıyor, gördünüz mü Cunda diye. Bunlar direkt oradaki merkeze gidiyor. Tam karşı ada çünkü Cunda adası. Bu sahil boyunca zaten yürüdüğünüzde mutlaka görürsünüz. Arkadaşlarım şimdi size ne anlatacağım. Hani biz Tostçular Çarşısı'na gittik ve orada Eymen'de tost yedik ya. Oradaki Pınar Hanım o kadar tatlıydı ki size anlatamam. Gerçekten bizimle çok fazla ilgilendi. Bir de şey varmış, Eymen 3 varmış. Oraya doğru gittik ve orada da kahve içtik. İçerisindeki her detaydan kendi ilgilenmiş. Onları size gösterdim. Ve kesinlikle tavsiyem size Eymen 3'e gidin. Hem ortam olarak çok şirin, gerçekten çok keyifli bir yer. Hem de çok küçük de olsa bir fiyat farkı oluyor. Çünkü çarşı içinde hani fiyatları dengelemek istedikleri için, yani kimseye şey olmasın diye. Orada böyle 20-30 lira da olsa bir fark var. Yani 20-30 lira bence az bir şey değildi. O yüzden Eymen 3'e gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen zaten sahilde böyle arada kalıyor. Karşı tarafında. Ah, bize bir de bir kahve ısmarladı sağ olsun Arda. Güzel de kahvemizi içtik. Şimdi Ayvalık sokaklarında yürüyoruz beraber ama annemleri kaybettim sizle <laughs> konuşurken. Onları bulayım. Daha yemek istediğim, gitmek istediğim birkaç restoran daha var. O yüzden yürüyerek, enerjimi atarak sonra güzel yemekler yemeye devam edelim istiyorum. Her köşe başı o kadar güzel ki bakar mısınız? Gerçekten bayıldım buraya. Çok tatlı ya. Her yer fotoğraflık, her yer. Rose Antik diye bir yer gördüm arkadaşlar. O kadar güzel şeyler var ki. Şunlara bakın. Ya. Çok iyi değil mi? Keşke bunları hepsini götürebilsem ama ne yazık ki. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bunda anneannem evinde vardı biliyor musunuz? Ya her yer çok güzel. Şimdi Macaron sokağına geldik. Aslında burayı hep böyle makaron diye okuyorlarmış ama bu yanlışmış. Doğru olan Macaronmuş. O yüzden özellikle öyle söylüyorum. Oraya geldik şimdi o sokakta böyle çok tatlı yerler var. Bir de burada zaten şey var direkt bir tane böyle bir konak var. Böyle Macaron konağı diye geçiyor ve orada böyle şarap tadımları falan da yapabiliyor musun? Onların bir de şarap yeri varmış aynı zamanda. Burada şarap çok meşhurmuş. Şarap, zeytinyağı, öyle şeyler Ayvalık'ta çok meşhurmuş. Belki bir şarap tadımı da yaparız ama bilmiyorum nasıl olacak.
Biz de çıkalım mı?
Bakalım. <laughs> Çıkın tabii. Çok tatlı. Yerim. <laughs> Canım insanım yani, çok sinirler. Herkes o kadar sıcak ki burada, size anlatamam. Yani zaten her yer çok sıcak, çok samimi gözüküyor ve insanlar da öyle. Yani buradaki insanlar biraz daha böyle mutlu galiba arkadaşlar. Çünkü İstanbul'da o kadar zordu ki bir şey çekiyorum, bir şey yapıyorum. Ben gözüktüm mü, ben gözükmek istemiyorum, onu sil falan diye neler nelerle karşılaştım. O yüzden İstanbul'dan fark etmişsinizdir, çok parça parça. Herkes çok rahatsız oluyor çünkü çekimden. Ama şu an burada çok keyifli. Beğendim. Hemen şuraya bir bakalım.
Ne mi aldın abi?
Annem şunu çok beğendi. Onu bir tane bununla aldık. Ben de şunu çok beğenmiştim ama Kore'ye gidene kadar başına bir şey gelir mi gelmez mi kısmına emin değilim. Yürürken birazcık düşüneceğim, ona göre dönüşte de bunu alırım aması. Gerçekten bayıldım bu sokağa. Ya bu sokağı alıp böyle direkt böyle Kore'ye taşıyamıyor muyum arkadaşlarım? Ha? Yani orada da böyle huzurlu, mutlu, güzel güzel sokaklarda gezsem ha? Ne dersiniz? Yıldız Family. Bunlar da benim yüzümden durup durup gidiyorlar. <laughs>
Seni bekliyoruz.
Kıyamam size. Beğendiniz Ayvalık'ı?
Evet, çok beğendim ben.
Daha önce geldiğiniz için çok
Ben ilk defa geliyorum. Sen geldin de ben ilk defa geliyorum.
Bu arada ben de geldim ama geleli çok çok eskiydi. Yani üniversite öğrencisi falandım. Hatta Sevgi ve Yun'la Cunda'ya gitmiştik.
Kaçıp herhalde geldim, bizim haberimiz yok da yani.
<laughs> Düşün. Hayır canım, hiç de bile. Cunda'ya biz gitmiştik.
O bizden habersiz bir yere gitmez canım.
Cunda'da güzel bir yemiş içmiştik. Cunda güzeldi. Cunda'ya akşam gitsek şu an yine çok güzel de işte. Zamanımız yok arkadaşlar, zamanımız yok. Anıl'a artık 5 TL'ye su bile gelmediğini biri <laughs> söylesin. Az önce suyu 15 lira verdi depresyonda. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Senin yanında yüzüm ufaldı.
Nasıl?
Normalde kocaman.
Ayvalık'a kaç puan veriyorsun?
9,5.
9,5 çok oldu ya Hayloş.
Neden? Çok tatlı.
Abartıyorsun. Abartıyorsun.
Çok iyi. Çok keyifli değil mi?
Ama 9,5 çok yani.
Bence çok keyifli. Ne istiyorsun sen canım?
Hiçbir şey de beğenmiyorum.
9,5 çok dedim. Ben kötü demedim ki.
Şöyle eski evlerde bile böyle minik minik dokunuşlar var. O yüzden insanı gerçekten etkiliyor, hoşuma gidiyor. Yani evet, buradaki bütün ev zaten çok eski. Yani yeni yapılan bir bina yok ama zaten eski Ayvalık evleri olarak da geçtiğinden dolayı. Ama çiçekler o kadar güzel ki her yerde çiçekler var. Mesela şu sokağa bakın. Ay bir saniye, annemin şeyinden çıkayım. Kadrajımdan, pardon canım. <laughs> Hemen poza girmişler. Sokaklar şöyle kırık dökük olsa bile denize çıkıyor olması çok güzel değil mi? Çok seviyorum şunu. Ama bayağı tadilat gerektiren evler var. Bu çok doğru. Ayvalık Ayazması'nı gezmeye geldik şimdi. Bakalım içeride neler varmış. Şöyle bir kilise, Rum Ortodoks Kilisesi.
19. yüzyılda yapıldığı düşünüyormuş. Rum Ortodoks Kilisesi olarak inşa edilmiş. Şuradan gelen su sesiyle var ya, <laughs> gerçekten çok farklı oluyor içeride gezmek. Altta şöyle bir yer var. Oraya gidiyoruz. Sadece yüzün değil, günahlarını da yıka.
Ben yüzümü yıkadım, günahlarımı da yıkadım. Tertemiz oldum şimdi, yeni doğdum.
Çantamı Anıl'a kilitledim. Yaşasın. Çünkü çok ağır. Şimdi neydi burası ya? Neydi ya? Macaron sokağında böyle mor salkım. Adını unuttum. Öyle bir oturduk. Bir koruk bir de karadut söyledik arkadaşlar. Bardakları çok çirkin gözükse de koruk aşırı derecede ekşi bir tadı var. Böyle ağızda böyle bir şey bırakıyor. Karadut da çok tatlı. İkisi de benlik değil. Bardak fiyatı da 60 lira. Mayhoş mayhoş. Bakın demiştim size. Makaron değil, macaron. <laughs> Yıldız Family. Ne durumdayız? Eridik mi sıcaktan?
Birazcık.
Nerede babam ya? Az önce diyordu beni çekmiyorsun, şimdi de kaçıyor. Babam diyor ki artık bizi çekmiyorsun diyor.
Evet.
Küsmüş trip atıyor arkadaşlar. Çok pardon. <laughs>
Yorumları lütfen söyleyelim. Yani
Ne söyleyelim?
babam biraz daha çek falan tarzında.
Peki annemin mesaj yazarken kilitlenip kalması. Kımıldayamıyor. Yolun ortasında öyle kalıyor.
Çok üzüldüm. Kuzenime yazıyorum. Teyzemin yanına gidecektik maalesef. Teyzem yok.
Üzüldü.
Yoldaymış.
Üzüldü ama kilitleniyor, yürüyemiyor. <laughs> Yazarken böyle bekle ilk önce. Kenarda bekle.
Kelime eksikliği.
İnsanlara yol ver. Neno, insanlara yol ver.
Kelime eksikliği yazmayayım diye.
<laughs> Arkadaşlar bu çocuğu her yerde çalışan zannediyorlar.
Her yerde ama ya. Her yerde. Bu olamaz. Her tarafta.
Emektar gibi gözüküyorsun galiba çocuğu.
Ya herhalde tişört giyiyorum falan diye. Geçen gün gömlekle gitmiştik.
Ne giyeceksin? Ama gömlekli, evet.
Beyaz gömlekle gitmişim. Gene çalışan zannetmişlerdi.
Doğru. Bir de sinirleniyor sonra diyor ki ben gene çalışan oldum burada. Aa, ne tatlı çantalar var. Çok şirin şeyler var. Artık Ayvalık'tasın galiba Alp, ha? Annem Ayvalık'ı çok beğendi.
Çok beğendim.
Yazlığın yerini değiştirmeye karar verdi.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlarım yemek için buraya geldik. Paşa Zeytinyağlı ev yemekleri çok meşhurmuş. Şöyle dışarıda oturabilirsiniz ama çok sıcak olduğu için biz içeriye geçtik. Bizimkiler hemen gömüldüler zaten. Şimdi ben size bir de yemekleri göstereceğim.
Bunlar böyle günlük olarak değişiyor yemekler. Zeytinyağlıları zaten çok meşhur olduğu için buraya geldim. Çünkü çok fazla yorum okudum. Bir de bildiğim kadarıyla bu aşağıdaki taşlar var ya, onlar ısıtıyor. Yemekler böyle daha taze ve şey kalıyor. Doğru mu ya bize Bey?
Kurutmadan hem mozaik taşı dediğimiz bir taştır. Hem sıcak tutuyor hem de yemeklerin suyunu çekmeden kurumamasını sağlıyor.
Ekmek banmalık ilaç mahiyetinde bir yağdır. Banınca anlarsınız diğer yağlardan farkını. Arasanız bulamazsınız. Çünkü ben bunu böyle meraklı zeytinyağını bilen, öğrenmek isteyenler için ayrıca saklıyorum. Bir ekmek bansınlar bakalım nasıl olacak, bir görsünler de.
Aya. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Afiyetler olsun size.
Şurada bir zeytinyağı tabağımız var. Kabak çiçeği dolmamız var. Bunu denemek istiyordum. Sırf bunun için geldim. Burada bir bamya tavuk var. Paçayı babama söyledik. Surata bak. <laughs> Ben paça no yani. Hadi bakalım deney. İlk önce sen paçayı dene bakayım. Anneciğim sen de babama bir mikrofon tut. Çok ses var arkada. Beni rahat
Evet.
Sen şimdi dene bakalım
duyabiliyor musunuz böyle?
Ben tamam.
paçayı.
Paçanı dene bakalım. Bak bak. Heyecanlandın mı? <laughs> Unutmuş musun kameraları? <laughs>
Evet, aroması da tadı da güzel, gayet iyi.
Beğendin mi? Hadi bakalım.
O suyu çok iyi.
Sen istiyor musun paça? Sana da söyleyelim mi?
Çorba için bir iki bir şey daha söyledi.
Evet, yani bu terbiyesini çok doğru yapmış. Kalınca bir terbiyesi var içerisinde. Etin de ayrı bir lezzeti olur. Bana göre gayet iyi yani. Paça çorbası iyi.
Kıvamı da biraz daha yoğun sanırım.
Yağ yoğun, evet, bence de biraz yoğun.
Evet.
Yoğurtla da yenir, limon sıkarak da yenir. Ama ben kabak çiçeğinin bakın yarısına karabiber, yarısına kimyon. Bu tarafına limon sıkın. Diğer tarafını yoğurtlu yiyin. Hangisini daha çok beğendiniz onu bir merak ediyorum.
Bu yoğurt yoğunluğunu, tadını alıyor. Dolayısıyla bence karabiber limon daha doğru geliyor.
Karabiber limon mu diyorsun sen?
Karabiber limon doğrudur.
Hadi bakalım. Hepimiz şimdi deniyoruz. Arkadaşlar ekmeğimi aldım. Şu zeytinyağını hemen banıyorum ve mideye. Bu var ya içilir. Bu içilir. Yani çok güzel. Hafif ki yani böyle yağ yiyormuşsun gibi bir şey asla yok. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ama benim denemek istediğim en önemli şey kabak çiçeği. Gerçekten midye yiyormuşum gibi. Gerçekten. Bir de yoğurt deneyeceğim. Bence kekik limon. Kekik limon çok çok daha güzel ama yoğurt da güzel. Bir diğer merak ettiğim şey de semizotu. Semizotunu deneyelim.
Semizotu çok güzel. Buraya gelince kabak çiçeği yiyorsunuz, semizotu yiyorsunuz. Şu an bu. Geliyorum, devamlı geliyorum. Denedikçe size söyleyeceğim. Bu fasulye mi? Fasulye değil gibi. Fasulye mi bu? Zeytinyağı yiyorum.
Hangisi o?
İnce ince oluyor bunun şeyi.
Aşırı derecede doyduk arkadaşlar. Var ya, o kadar çok ekmek yedik ki gereksiz şekilde ekmek yedik yani. Zeytinyağlar gerçekten çok iyiydi. Zaten boşuna bu kadar ün salmamış yani. Bir de çorba olarak burası çok meşhurmuş zaten. Çorba da babam içtiği için şimdi ona ben bir yorum yapmayayım ama babam da çok beğenmiş zaten. O paça içmiştim. Onun dışında ne tuttum? Kabak çiçeği mutlaka deneyin. O diğer şey söyledim ya, böyle bir fasulyeye benziyor ama fasulye gibi değil. O börülceymiş. Ama şey tarla börülcesiymiş. Böyle bir ay falan sadece oluyormuş. Sonrasında çok iyi olmuyormuş. O yüzden şu an tam mevsiminde yiyormuşum. Güzel.
Ne sağlıyor bu kül sulu kalburabastı? Eskiden kabartma tozu olmadığından o kül suyu bu tatlıya bir kabartma özelliği veriyor ve kıtırlık veriyordu. Ondan dolayı Paşa'ya geldiğinizde başka tatlımız yok. Sadece kül sulu kalburabastı yiyorsunuz. Tatlı geldiğinde bu kadar.
Ay.
Çok lezzetli.
Yiyorsun. Deniz olsa ne yapardı şimdi? <laughs> Ama sen denedin mi?
Bak bir de baklava tadıyla,
O babam çoktan yedi.
Babam anında gömmüş ya.
ya o cevizli baklava tadı var ya, o renk, o havayı alıyorum yani o.
Zeytin külünün tadı geliyor mu?
Aynen, ne?
Zeytin külünün.
Yok, öyle bir tat gelmiyor.
Sıra sen kalım Anıl'a geliyor muymuş zeytin külünün tadı?
Birazcık büyük alayım da. Çok büyük aldım ye. <laughs> Şekerparenin daha böyle kalın, dolu halini düşünün.
Hah, bravo, hah, bravo, tamam.
Bunun üstüne işte ceviz ve Antep fıstığı koyulmuş. Ama bence bayağı güzel bir tatlı. Çok ağır bir şey değil veya şekeri güzeldir. Onda.
Şeker, bravo. Şekerparenin bir tık üstünde geliyor tadı. Şekerparenin benzerliği var tabii. Ama biraz da baklava tadında da geliyor. Cevizli baklavalardan falan.
Çünkü cevizden kaynaklanıyor.
Ve biraz daha kıtır yani.
Ya o, ya bence o
Şekerpareye göre biraz daha.
Daha kıtırmış şekerpareye göre.
hamurundan o. Bütün mesele o hamur galiba benim anladığım kadarıyla. Çok doğru. Bir de tam damağı dolduracak bir şeyi veriyor. Lezzeti de o açıdan çok güzel gelmiş.
Dur, Instagram'a gene fotoğraf çekmeyi unuttum. Allah'ım ya. Herkesin şu an konuştuğu tek şey bu. Eskiden kabartma tozu yokken bunu nasıl akıl etmişler de böyle yapmışlar diye. Vallahi eskiler daha zekiymiş. Biz buna karar verdik. Mikrofon yok ya onlarda. Sesini tam duyamamışsınızdır diye ben size anlatayım. Ben de sonunda deniyorum. Hadi bakalım. Ki ben tatlıya aç bir insanım biliyorsunuz ki Kore'de.
Dışı böyle yani böyle çok çok hafif kıtır gibi ama içi yumuşacık ve gerçekten ceviz taneleri var kocaman kocaman. Aşırı ağır bir tatlı değil ama ceviz seviyorsanız bayılacağınız bir tatlı. Ben çok seviyorum.
Tam benlik.
Düşünsenize bir de mikrofon açık değilmiş. Aa, açık açık ışığı yanıyor.
Deniz olsa şimdi diyecek, babacığım çok güzeldi bu.
Arkadaşlar bence yani gerçekten Ayvalık'ın insanları çok başka, çok tatlı, çok sıcak. Az önce yemek yediğimiz Paşa'dakiler de öyleydi. Sahipleri inanılmaz içten ve çok tatlılardı. Kendine buradan tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Orada tatlı yedik biliyorsunuz ki onu yemeseydik eğer burada İmren var, bir de Güler Tatlıhanesi var. Onlarda bir tatlı yemeği istiyordum. Ama oradaki tat o kadar güzeldi ki şu an bunun üstüne bir şey yiyebileceğimi pek zannetmiyorum. Geldiğinizde bunlardan birinden sakızlı, damla sakızlı, dondurmalı lor tatlısı yemeniz gerekiyormuş. Ama bizim yiyecek bir yerimiz kalmadı.
Maalesef, maalesef.
<laughs> Biz çok zor durumdayız şu an. O yüzden kurabiye alıp sonra evde falan yeriz diye düşünüyoruz.
Dondurma yenilir mi ama ya?
Sadece dondurma satıyor mu bilmiyorum ama sadece dondurma satıyorsa belki dondurma da yiyebiliriz.
Koruk suyundan
Senin denemek istediğin var mı bir şey?
Şu an karnım çok, hiçbir şey düşünemiyorum canım.
Karnın çok. Anam da çocuğum. Zavallı kıyamam. Ben mahvolmuştum, o da mahvoldu.
Şu an karnım tok.
<laughs> Tamam, karnımız çok tok. Gerçekten Paşa'da çok yedik çünkü.
Aynen.
Adam bildiğiniz Ayvalık'a yemek yemeye <laughs> gelmişiz. Başka hiçbir şey yapmadık. Evet, senin denemek istediğin bir şey var mı?
Çok, çok şey denedik ama koruk suyunu beğenmedik. Biraz şimdi çok ekşi geldi. Şimdi bir daha deneyeceğim bakalım oradayla buranın arasında farkı ne?
Ha, bir daha içeceksin koruk. Ha, koruk bir daha içiyorsun.
Bir daha içeceğiz koruk, evet.
bir daha deniyor.
Peki kurabiyelerden bir şey denemek istiyor musun?
Ya kurabiyeler benim tatlıyla çok aram yok ama olsun. Bak biraz göbeğimiz çıksın.
Biraz önce yediğin neydi?
Az önce götürdü tatlıları, şimdi tatlıyla arar yok.
Olsun, o güzel, o keyifli tatlı tabii, onlar güzel.
Az önce götüren kimdi veya tatlılara?
Yani.
Damla sakızlı zeytinyağlı kurabiyelerden ve böyle farklılardan böyle bir yarım kilo aldık. Deneyeceğiz. Bir de tabii ki de kavala aldık. Bunları sonra evde deneyeceğiz çünkü dermanımız kalmadı. Bu arada biz İmren'i tercih ettik. Ama isterseniz Güler Tatlıhanesi'ni tercih edebilirsiniz. Ben neden burayı tercih ettim? Çünkü oranın yorumlarında böyle insanlara çok kötü davrandıkları yazıyordu çalışanların. Ben böyle şeyleri sevmem. O yüzden dedim ki o zaman İmren diyerek buraya geldik arkadaşlar. Lor tatlısı buymuş arkadaşlar. Bunu dondurmayla yiyorlar ama gerçekten dermanımız kalmadı. Yiyemedik yani, üzüldüm. Siz benim yerime gelip mutlaka deneyin. Burası 1850'de inşa edilmiş bir kiliseymiş. Hem de Ortodoks kilisesiymiş. Sonrasında da cami olarak değiştirilmiş. Ama şu an hem kubbesi hem de saat kulesi olduğu için tabii ki de biraz daha farklı bir <laughs> cami olarak işlev görüyor.
Ben içeriye girip gezemiyorum ama arkadaşlar üstünde elbise olduğu için. Çünkü kapıda da kıyafete uygun bir şekilde girin diyor. Cami çünkü. O yüzden Anıl'ı belki şey yaparım. Çeker içeride. Nasıl çeker bilmiyorum. Bakalım artık. Taksiyarhis Anıt Müzesi'ne geldik. Giriş yan tarafta yazıyor. Hadi bakalım. Bir gidelim ve bakalım neler varmış. Arkadaşlar buranın girişi normalde 105 lira ama müze kartınız varsa giriş ücretsiz oluyor. Biz geçen sefer müze kart almıştık ki Asos'ta. 3-5'tir. Onu <laughs> kullanıyoruz. Nereye girsek onu kullanıyoruz. Çünkü çoğu yerde müze kart geçiyor. Mutlaka bir müze kartınız olsun. Bu arada bazı yerlerde yabancı ve Türk olarak fiyat farkları değişiyor ama burada aynıymış. Yabancı da Türkiye'de yani 105 liraymış. Bir yerde euro olarak alıyorlardı yabancı. Neredeydi? Asos'ta mıydı ya?
11 euroydu.
Değil mi? Evet, 11 euroydu. İçeride sizi şöyle harika bir şey karşılıyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Detayları falan bence gerçekten çok iyi. Şöyle tavana kadar gidiyorum. Bak bak babam da orada <laughs> Instagram'a çek. Anlatıyor. Babam mesleğimi elimden almaya çok kararlı arkadaşlar. Üst kata çıktık. Bir de buradan çekeyim dedim. Şöyle bir alan. Yoruldum merdiven <laughs> çıkınca. Nefesim kesildi. Arkadaşlar herkes eridi, bitti, tükendi. İçerisi beklenildiği kadar soğuk değildi. <laughs> Herkes var ya, o kadar zor yürüyor ki bittik ya, bittik. O kadar sıcak ki gerçekten eriyoruz yani çok zor durumdayız. Mahvoldum. Gerçekten bittim ve kesinlikle yandım yani. Denizde yanmadığım kadar yürürken yolda yanmış olabilirim ki güneş kremi sürmeme rağmen yani şu an. Şöyle tam sahile geldik arkadaşlar. Böyle burada deniz kenarında oturalım istedik ama şu kısımda yer yoktu diye kalbim kırılıp oturmuyorum. <laughs> Orada yer olaydı çok iyiydi ya. Şöyle serin serin var ya, of bir soğuk bir şey içseydik ne güzel olurdu ya. Bu arada yer bulduk. <laughs> Yer almasam orada yer bulduk şimdi ama hiç halim kalmadı. Şimdi ters ışık size orada video çekerken. Tam denizin üstünde oturuyoruz şimdi. Güzel soğuk bir limonata içelim. Şöyle keyifli bir yer oturuyoruz. Burası var ya tam emekli yeri. O kadar tatlı ki çok beğendim. Evet, Ayvalık hakkında duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Vallahi Ayvalık metropol bir şehir olmuş. Zannedersem bir Ankara İstanbul kadar var büyüklüğü.
<laughs> Vallahi ya, hem büyük hem de kalabalık.
Ya, oldukça kalabalık. Ve gez gez bitmiyor.
Çünkü İstanbul kalabalık.
Bence çok iddialı.
Bak tek abi böyle bir kalabalık İstanbul şehrinde hafta içi.
Kalabalık olarak diyebiliriz. Çek abi, çekim abi.
Yakın çekim al abi.
Çok kalabalık, evet doğru.
Yani Beşiktaş'taki gibi şu an bence yani.
Evet, bence daha çok Kartal'a benziyor.
Evet doğru. Çok serin vallahi. <laughs> Gerçekten öyle. Arkamı ısıdıklar ama çok serin, çok güzel burası. Gerçekten öyle. Çok serin, çok güzel şu an esiyor. Ama bakın nasıl havalı. Limonata söyledim ya. Eskiden böyle annemler beni zorla düğüne götürürdü. Orada böyle bayat pasta ve limonata gelirdi. Tam olarak o limonata.
Bence Uludağ limonatayı direkt koyuyor.
Uludağ bu kadar kötü mü ya?
Yani.
Ben var ya eridim, bittim, mahvoldum. Ay çok fena. Bir şey söyleyeceğim. Ayvalık'ta.
Cunda çok güzeldi. İlk önce bunu söyleyebilirim.
Cunda'ya mı gittik? Ne kadar yalancı dolancı.
Gibi, gibi yaparız ya.
Saçmalama, öyle şey yok, öyle şey yok. Yalan olan yok benim kanalımda. Yalan olan yok. Cunda'ya gitmedik. Gitmek istedik ama saatlerimiz 4'ü gösteriyor ve bir denize girmek istediğimiz içinde şimdi böyle Sarımsak tarafına gidip orada bir saat falan akşam deniz keyfi yapacağız. Denizde video çekemiyorum çünkü sadece biz değil herkes sonuçta bikini veya mayo giyiyor. İnsanlar bir anda <laughs> kendini yan tarafta gelip rahatsız olabilir. Herkesin mahremine saygım olduğu için denizde videoları çok çekmedim. Hatta hiç çekmedim diyebilirim size. O yüzden şimdi de biz denize doğru giderken burada böyle bir kapanışımızı yapalım istedim. Gelsenize canlar, beraber yapalım. Orada duruşma bakıyorlar. <laughs> Evet, ilk önce Ayvalık'la ilgili tek cümle alıyorum hepiniz. Hatta tek kelime alıyorum, cümlelere değil.
Çok güzel bir yer.
Tost.
Güzeldi.
Ben de emekli diyorum. <laughs> Ayvalık gerçekten emekli yeri bence. Tam öyle bir ortam var ama çok keyifli bir ortam var. Biz beğendik.
Yedik, içtik, eğlendik.
İnşallah siz de bizimle çok eğlenmişsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Like'a basalım. Like, like, like.
Like ve yorum atmayı unutmayın lütfen.